Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Evet, şerh'u Risaletil Adudiyye, Risaletul Vada. Şimdi dün bir temhid, bastu temhid, mukaddime ifade ettik. Harf ile isim arasında fark var. Harf yahtacu ilel gayr, isim la yahtac ilel gayr. Aslı manel muratta. Dedi ve izâ temehhede hâzâ, Semerkandi diyor, beyninde bu yerleşirse fenekul, şöyle derim. Ma'nel ibtida, yani ibtida ne? İbtida idafe beyaniye. Ma'nen lehu taallukun bi gayrihi kesseyr. Seyir başkalarıyla alakalıdır. Neyin seyri? Basra, Kufe, mebde zil mebde. Heh. Mesela. Fezalikel ma'na. Şimdi seyir manasını düşün o ibtidayı. İzâ lâhazahul aklu kastan ve bizzat. Özellikle ibtidaya yönlendi. Mesele ibtidayı mutlaktır. İsimdir. Kâne ibtida ma'nen mustakillen bil mefhumiyye. Yani ne demek? Salihan li en yuhkem aleyhi mübteda olur. Yap dedi. Kema tekul. Şimdi mübteda yap ibtidayı. Ma'nel ibtida, yani ibtida ma'nen idafi haberdir. Bak mübteda oldu. Mahkum aleyh olmadı. Ev bihi nasıl olur ibtidayı haber yap. Kema tekul. Ma yebhasu anhu. Nedir ma yebhasu anhu? Bu ma mübteda. Ma'nel ibtida haberdir. Mahkumu bihi olmadı mı? Ve yelzemu minhu bu mulahazatil akli lil ibtidai kastan. Bu mazukireden idraku muteallakihi teb'an ve bil arad icmalen. Yani ibtida, mesele burada ibtidadır ha. Mesele burada ibtidai mutlaktır. Ama bunun bir mebdei var. Konya mıdır, İstanbul mudur, başka bir yer midir? Dedi teb'an ve icmalen anlaşılır. Söyleme ihtiyacı yok. Teb'an bu demek. Aradan, teb'an, icmalen. Ve huve ibtida bihazel i'tibar. Hasıl mahsulü camide bilsen burayı anlarsın. Medlulu lafzil ibtida. O kulli ibtida mübtedadır.
Ve leke ba'de mulahazatihi ala hazel vecihi. Şimdi iptidayı bu vecih ile mulahaza ettin mi mutlak olarak? Şimdi biraz kayıt getireceksin. En yukayyidehu bi müteallakin mahsusin. El iptidayı takyid edebilirsiniz. İptida'u Konya diyebilirsin. Havaalanı. Takyitli. Ama o takyit asli manayı engellemez. O sonradan istimalen olmuş. Fetekulu ibtida'u seyri minel Basra. Bu Basra dedi, ben Konya dedim. Herkes kendi oturduğu yeri söyler. Ve la yuhricuhu zâlike anil istiklal. Asli manada başka kimseye muhtaç değil el ibtida. İstimalen kaydı söyledin, biraz daha anlaşılsın. Zaten tebaan anlaşılırdı. Bu ibtidanın ismiyetine, istiklalına engel değildir. Ve la an salahiyyetil hukmi aleyhi ve bihi. Onu mübteda ve haberlikten de çıkartmaz. Eski iptidadır. Sarsılmadı, akidesini bozmamış. Fakat bir iptida daha var. Şimdi harfi iptida. O da iptidai cüzi min. Ha, buraya gelecek. Bu isim bitti. Ve izâ lâhazahu el aklu min haythu innehu hâletun beynes seyri vel Basra. Seyr zil mebde'dir, Basra mebde'dir. Ba iptida onların haletini belirliyor. Bu mebde, bu zil mebde. Haleti bu da. Beyanı bu. Halet. Ve cealehu aleten li ma'rifeti halihima. Yani nasıl aleti marifeti hale seyru Basra olur? Yani mir'aten li müşahedetihima ala heyetil idma indimami vel irtibat. Ala cihetil indimam. Evet, vel irtibat atu tefsirdir. Mana aynıdır. Yani eğer minden olmasa seyru Basra yan yana indimam olmaz. İrtibat olmaz. Kâne ma'nen, ceza şart geldi ha. Kâne ma'nen gayre müstakillin bil mefhumiyye. Müstakil değil, bağımsız olamaz. Müslümanlar gibi şu anda. Gayre salihin len yuhkem aleyhi ev bihi olmaz, onunla konuşulmaz. Biraz vaka indiresen. Ve huve bu iptidai cüz'i bihadel itibar medlulu lafzati min. Harf budur. Hasıl mahsulü bilirseniz tekraren söylerim, burayı anlarsın. Ve hâzâ ma'na, onun için söyler. Ma zekerehu İbnül Hacib fil idah. Motor gibi kitap yazmış İbn Hacib. Haysu kal ed-damiru fîmâ delle alâ ma'nen fi nefsihi.
Kafiyede de söylüyor ha. Yerci'u ila ma'na nefsihideki evet maddelle manaya gider. Ey maddelle ala ma'nen bi itibarihi fi nefsihi. Başkalarına muhtaç değil isim. Ve bi nazari ileyhi fi nefsihi la bi itibari emrin haricin anhu dedi. Hatta o da hatırlarsanız evden bahsetti. Bir binayı düşün, kendi içinde bu kadar para yapar. Bir trilyon yapar. Bina güzel ise. Dışarına, mahallesine, yerine, yurduna bakma. Belki ona bakarsan bina düşebilir. İsim bu. وَلِذَٰلِكَ قِيلَ الْحَرْفُ مَا دَلَّ عَلَى مَعْنًا فِي غَيْرِهِ. Harf genelde gözü dışarıdadır. Başkalara bakıyor. Bir araba versinler, dinimi, tarihimi satarım. Ey hasılın fi gayrihi, ey bi itibari müteallakihi la bi itibari fi nefsihi. Hep böyle başkalara elemandır. Kendine bir faydası yoktur. Harf böyledir. Başkalara çalışıyor. Fakat ittadaha açıklandı enne zikre müteallakıl harf. Şimdi müteallakıl harf nerede? Minel Basra. Basra. Onun için zikredilir. Harfte mecburidir, aslidir, maksudidir, tebai değildir. Biraz evvel el-ibtidada icmali tebaiydi. Dikkat eder misiniz? لِيَتَحَصَّلَ مَعْنَاهُ fi zihilde hasıl olsun. İz la yumkin idrakuhu illa bi idraki müteallakihi. Başkalara bağlı şiddetle, kökten bağlı, harf kökten bağlı. İsim ise müstakildir, bazen devletlerle alışveriş yapıyor istimal noktasında. İz huve aletun li mulahazatihi, başkaların aletidir, vesilesidir, başkaların malıdır. Onlara çalışıyor, kökten bağlı. Kanunlarını oradan getirir, batıdan getirir, fikrini oradan getirir, dinini oradan getirir. Tam harf. La li'ennel vadi'a iştarata fi dilaletihi ala ma'nahul ifradi zikre müteallakihi.
Liyetehassale üzerine atıftır. Bu müteallakı harf zikri vaciptir. Ki zihninde otursun. Biri dese zikri müteallak, vadı şart kılmış, mana ona tevakkuf etmiyor, vadı getirmiş. Bizim fevku gibi. Fevku isimdir. Vadı dedi istimalen fevkal beyt demiş. İsmiyetine ters yok, istimalendir. Toplumun anlaması içindir. Harf dedi isme benzemiyor, fevkaya benzemez. Bak la li ennel vadi'a harfi vadeden iştarata fi dilaletihi bu harfin ala ma'nahul ifradi. İptida manası, İptida cüzi var ya. Zikre müteallakihi şart koşmuş, böyle bir şey yok. وَلَوْ لَمْ يَشْتَرِطْ ذَٰلِكَ لَأَمْكَنَ فَهْمُ مَعْنَاهُ وَالْحُكْمُ عَلَيْهِ وَبِهِ فِي نَفْسِهِ. Böyle bir şey yok. Eğer şu bunu şart olmasaydı, minde müteallaki şart koşmasaydı anlaşılırdı, mahkumu bihi aleyhi olurdu. Böyle bir şey yok. Bizim harf kökten gitmiş. Vadı bunu şart koşmadı. Bunu ne, niçin getiriyor? Harf ile bizim min ile fevku, tahtu, esma-i sitte, lazım-ı idafe. O isimlerle karıştırılmaz. Yani şöyle bir zinciri kırmak ister. Lazımul idafe olan isimler var. Fevku gibi. Bunlar da başka mudafı ileyhe muhtaç. Dedi kökten fevkiyet ifade eder fevku. İstimalen talebe anlaması için, toplum anlaması için fevkal beyt demiş. Mudafili getirmişler. Bu asli manaya ters değil. Acaba bu fevkunun mülahazası harfta da düşünülür mü? El cevap hayır. Çünkü min ile fevku arasında dağlar kadar fark var. Fevku isimdir. Onun mudafı ileyhi istimal için lüzumlu. O istimal bizim asli manayla bir alakası yok. Böyle bir fark koymuşlar nahviler. Min ise kökten başkalara bağlıdır. Dinde bağlı, kanunda bağlı, fikrinde bağlı, alemi İslam batıya bağlı olduğu gibi yani böyle söyleyelim.
Fe innehu la yerci'u ila tailin tahte. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey düşünemezsin. Min ile fevkuhi lazımul idafe olan isimleri birbirine karıştıramazsın diyor. Ve eyda bir nokta daha var. Onu da yarın size söyler. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.